Salatu vesselamu ala Resulillah. Beldemizin kıymetli bir evladına son görevimizi ifa dünya ve ahirete yönelik helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah sizlerden razı olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin. Sizlere de hayırlı ölümler nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لم يولد ولم يكن له كفوا لا إله إلا الله والله أكبر.
Bizleri yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli konsolosu buraya kadar katıldı. Teşekkür ederiz. AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, İyi Parti'nin, Saadet Partisi'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek ve Yeniden Refah Partisi'nin genel başkanlarının selamlarını getirdiler. Milletvekilleri, yöneticileri katıldılar. İl ilçe teşkilatlarına teşekkür ederiz. Biz bugün burada bir evladımızı bırakarak ve sizler de çok ailesi olarak kızınızı burada kara toprağın altında bırakarak buradan ayrılıyoruz. Biz bugün neşemizi kaybettik, enerjimizi kaybettik, umudumuzu kaybettik. Gülşah bunların hepsiydi bizim için. Allah gani gani rahmet eylesin. 36 yıllık yaşamında 70 yıl yaşasa bu partiye yapacağı hizmet kadar koşturdu. Son 15-16 yıldır her adımına, her emeğine biz şahidiz. Gençlik Kolları Genel Başkanım burada, Kadın Kolları Genel Başkanım burada. Genç bir kadın olarak siyasette yapılabilecek her şeyi yaptı, her engeli aştı. Fatih Sultan Mehmet'in yetiştiği ilçede ilk kez bir kadın belediye başkanı olma şerefini hem yaşadı hem partimize, ailesine yaşattı.
Allah rahmet eylesin. Bundan sonra bize düşen onun hatırasına sahip çıkmaktır, emanetine sahip çıkmaktır, ailesine sahip çıkmaktır. Onun canı gibi sevdiği şehzadelerine, Saruhanlısına sahip çıkmaktır. Biz bir gün yine böyle kalkar geliriz, Gülşah'ımızın başucuna geliriz ve ona deriz ki Gülşah sen birçok şeyi kazandın, biz de bugün kazandık deriz. Onun da ruhu şad olur. Onun kadar iyi, onun kadar temiz, onun kadar güzel bir insana bu son yolculuğunda buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.